Kedi mi oldun sen? Şey sen sarıya boyolun, boyolun. Sarı yapsın, Ne Bu hiçbir şey ayırmaz. demez <laughs> gidiyor. ama. o öyle şeylere. <laughs> Duru de. Biliyor musun adını? Ne? İsmini söyle adını. Senin ne güzel adın varmış böyle. <laughs> çok güzel oldun anne. Aferin o kusura. Ay çok tatlı ya. Kaç tane? Kaç tane? Beş mi? Beş. Çok mu? Çok. Çok iyi. Kaç A, yedi. Yedi yaşında <laughs> <Kaçınızı> mı kafana? On <laughs> <poorlame> şey, alıyorduk. <siccossen>